Batmakta bak güneş, bahtıma eştir. Yakmakta bak yüzümü, kalbime eştir. Bir aşk hikayesidir, düşüren ah beni. Gönlüm harap perişan, yuvasız kuşlar gibi. Her şeyimi verdim, açtım gönlümün evini. Kendimi hiç bilmedim, yandım oldum kül gibi. Oysa yoksun yanımda, geceler hoyrat el gibi. Bir vefasız elinden oldum bir Hasan şimdi. Oldum bir Hasan şimdi.